Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Herkese iyi akşamlar. Şimdi arkadaşlar halka arzlarda lotların ne kadarı satıldı e, videosuyla berabersiniz. Şimdi Alves'le başlayacağız. Alves on bir Mart'ta e, bir bakalım neler olmuş. Son verileri paylaşıyor olacağım. Evet arkadaşlar, altıncı sekizinci tavanını yaptı bugün itibariyle on bir Mart'ta. sekizinci tavanda bugün bir milyon dört yüz bin lot satılmış oldu. bir milyon dört yüz bin dört yüz otuz yedi. Gerçekten e, yedinci tavanda karanlık odada altı milyon üç yüz kırk dokuz bin kırk beş lot satılmıştı. yüzde on beş nokta seksen yedisi. Günü ise bir milyon dört yüz bin dört yüz otuz yedi lot ile kapattı. O da bugünkü lotlarda baktığımızda yüzde üç nokta elli yapıyor. yüzde üç buçuğu satılmış oldu. E, bugünden verir diye düşünmüştük fakat e, bugün de vermedi arkadaşlar. Yani cuma günü kapanışta emir girmiştik tam on sekiz yirmi sıfır sıfırda fakat bireysel yatırımcı olarak kimse alamadı ve hala kolokasyon hizmetini satın alıp da kullananlar e, lotlara sahip olabildi. Ve toplamda baktığımız zaman da kırk milyon lotu var. Bunun da sekiz milyon altı yüz iki bin yüz altmış beş lotu satılmış oldu. O da toplam lotların yüzde yirmi biri arkadaşlar. yirmi bir buçuk, yüzde yirmi bir nokta ellisi satılmış oldu. Hayırlı olsun diyelim. Yani bu saatten sonra artık bireysele verecek mi? Ee, çok da emin değiliz. yedinci tavanda bile bireysel yatırımcılardan alan olmadı. Yani olduysa bilmiyoruz. Biz olmadı diye biliyoruz. Hepsi e, kolokasyon hizmetini kullanan kurumlar diye biliyoruz. E, muhtemelen kimse alamadı arkadaşlar. Bakalım yarın on iki Mart dokuzuncu tavanını yapacak. Eğer yaparsa gene e, eşleşme yayınında sabah e, bakacağız, kontrol edeceğiz. Alves'e neler yaşanacak hep beraber izleyeceğiz dostlar. Şimdi gelelim Mogan'a. Mogan'da da bugün son verilere baktığımızda on bir Mart itibariyle üçüncü tavanını yaptı. üçüncü tavanda iki yüz elli bir lira ve iki yüz elli beş lira para kazandırdı. otuz dokuz milyon beş yüz yetmiş bir bin lotla kapattı tavanı. iki milyon beş yüz elli bin iki yüz yirmi iki lot satıldı. O da yüzde sıfır nokta doksan yedi yapıyor. Yani yaklaşık yüzde biri biri satılmış oldu arkadaşlar. Toplamda iki yüz altmış iki milyon altı yüz otuz beş bin lot var. Bu da yüzde dört, yüzde bir nokta yetmiş iki satıldı bu lotların. dört milyon beş yüz otuz iki bin dokuz yüz yirmi iki olarak e, karşımıza çıkıyor. Yarın tavan olması halinde üç yüz elli iki lira ve üç yüz elli yedi lira para kazandıracak. Bakalım yarın neler ol-, olacak hep beraber izleyeceğiz. Artemis Halı'ya geldiğimizde ise Artemis Halı'da da e, altıncı tavanını yaptı. yüz yetmiş beş lira ve yüz doksan beş lira para kazandırdı.
Artemis altıncı tavandaydı. on bir milyon altı yüz on yedi bin altı yüz yirmi sekiz lot ile kapattı. Bakın Cuma günü Cuma gününe kadar istikrarlı bir şekilde düşmeye devam ediyordu. Cuma ile pazartesi arasında biraz lot farkı var. Emirler silinmiş. Bugün de sadece beş yüz doksan dört bin beş yüz kırk beş lot satıldı. Aslında sadece dememek gerekiyor. Çünkü halka arzda zaten lotlar yirmi milyon. Bunun da iki nokta doksan yedisi, yaklaşık yüzde üçü bugün satıldı arkadaşlar. Toplamda da yüzde altısı bir milyon iki yüz yedi bin iki yüz dört lot satılmış oldu. Üstad zaten size videoyla paylaşacaktır. Ee, halka arzlarda tavan bozar bozmaz onları paylaşıyor olacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Artemis, Mogan ve diğer halka arzımız olan Alves Kablo ile alakalı söyleyeceklerimiz bu kadardı.